Oğlum bunda atlama atlama sesi yok mu lan? Hiçbir şey duyulmuyor. Adam da benimle mi gitti?
Atlama sesi yok mu Zula'da?
Var.
Adam bezde yatıyor abi ya.
<laughs> Oğlum adam ya.
Allah kahretsin.
Ödüm patladı.
Bu konuşma var abi sen burada. Veli abi.
Oo, konuşun, Sıkıntı yok aynen.
Çok güzel içerik çıkar.
Süper.
Hadi başlayabilir miyiz abi artık ya?
Ben başlattım ya.
Elim soğudu.
Ben başlattım. Hadi bakalım.
Aa, hemen buldu abi.
geliyor?
Hemen buldu.
Beşle girdik ya.
Şampiyon
Nereye baktın Hüseyin?
Hüseyin nereye bakıyorsun sen?
Bilmiyorum abi. Abi kafanıza da yer takılalım ya. Siz bakın.
Hüseyin abinin baktığı yer otoban olur, ona göre oynayın.
Oo.
Evet o devam yok.
Onu oyna atlayalım.
Bu nedir lan?
Üst safir aldım abi ben.
Tamam ben de alt gittim. Alt gittim. Ya da Rabia sen alt git, ben kapalı gideyim.
İşte benim dedim.
Tamam.
Alt mı gideyim tamam.
Tamam. Yaktım kapalıyı.
Bir dakika, açık ortayı kim tutuyor? Açığı aldım o zaman.
Bunu da ben tutarım yenge, sen dert etme.
Aldım aldım.
Hadi bas. Kapalı kendi. Artısızdan tek yedim. Al artı altı.
Hadi bas öldü.
Kendi altı var.
Oynayın ya basın. Hızlı hızlı bitsin. Alt kendi alt.
Kendi base, kendi base. Kendi küçüğün hemen yanında.
Ya.
Kapalı orta kendi alt.
Onu bekledim.
Emirhan. Side.
Ne kadar hızlı oynuyorum ben. Vur şunu tabancayla ya.
Abo.
Bana bile soktum bu oyuna.
Gladio kazandı.
Ben dedim kör olacağım diye.
Arkadaşlar merhaba. Instagram Zula Play sayfası üzerinden güvenle alışveriş yapabilir, bütçenize uygun item ve Zula hesapları satın alabilirsiniz. Videonun altına linkini bırakıyorum. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Oğlum
Bomba bölgelerini koru.
Emre sen nerede oynuyorsun lan?
nasıl bir AWP ama.
Altı bakıyorum ben.
Tamam ben de açığa bakıyorum.
Ben de kapalı gittim.
Bakamıyorum. Bakıyorum şimdi.
Otopark dikkat.
Lan 7 adam.
Ben de
Kapalı yakın var bir tane. Al kardeşim sen bir yan bak.
Bana iniyorsun değil mi?
Kör kanka kör oldum yani bir kere.
Ha, burada olan adam. Kapalı bir var.
Oo, ben de seni seviyorum.
Bunlar da basmayanlardan.
Bas direkt ya, uğraşamam bunlar.
Basayım içeri abi.
Bas bas. Oğlum kim hangisi lan?
Zula kazandı.
Oğlum örümcek adamı giymişsin, adamlardan sandım seni ya.
<laughs>
Bomba
Çok saçma ya şu an bak bu renklerde.
Değiştirim abi, yılbaşı kostümü var.
Bu abi biri mi bu kim ya?
Yok hayır.
<laughs> Elbiseye bak.
Saçma ya.
Örümcek adam hoşuma gidiyor abi ya.
Yok rengini kavrayamadım da hemen. Yaktım burayı.
Oto.
Bu ne oğlum, gözünü seveyim.
Oo.
Bu nasıl takıma denk geldik ya.
Zula kazandı.
İki kendi, üç kendi base var.
Kapalı kendi.
Yanıcıya girince ölüyor muyum?
Kapalı kendi.
Ay, ay gidiyormuş bayağı.
<laughs>
Zula kazandı.
Hani yanıcı can götürmüyordu? Alay etmiştiniz.
Bomba bölgelerini koru.
Can götürüyor ya. Artı 7'de şey yapıyor.
40 canım gitti içinden geçene kadar.
Oluyor.
Ne bileyim anlamadım.
Hem de kendi yanıcımdan.
Aga be.
Şey Safir çıktı. Safir Safir. Sağında.
Oha. Hala orada.
Alta ya.
Adamları kızdırdınız ya.
Ay kalmışız. Alt geldi. Alt geldi, alt küçük.
Oğlum duruyor lan adam orada.
Burada bu var.
Ne yapıyor?
Ölen var mı? Ölen var mı?
Yok.
Biri öldü de.
Bizim tarafa geçti biri.
Kapalı orta var yenge.
Bizim tarafa geçti.
Şurada vardı.
Geçti bizim tarafa diyorum ya.
Tamam aşkım. İki kişi değiller mi oğlum? Of Veli.
Tamam orada da oğlum.
<laughs>
Biri de bizim beydi.
Ben de diyorum yanlış mı görüyorum iki kişiler?
Aa!
Bir Hüseyin de karşıda var. Hüseyin 505.
Hiç sorma abi ya. İçerik atıyor mu abi YouTube'a?
Atıyorum da çekeceğim şimdi.
Atacak çıkar.
Güzel çıkarsa kötü çıkıyor maçlar ya. Bu yüzden işte. Arkası dönük adamı vuramıyor.
Adam yapıyor.
<laughs>
Abo.
Abo.
Gladio kazandı.
Canavar oğlum, sen kimle oynadığını sanıyorsun? Karşıda canavar var.
Bomba bölgelerini koru.
Ah be.
Yok ki bizim özel harekat gibi birisi gelse.
He ya.
Ay açığı unuttum.
O video iyi izlendiydi ha.
<laughs> Bayağı izlendi abi. Ama biraz da rezil olduk o bugün.
Nereden hasar yedim ben ya?
Lan yok oğlum ya, eğlencesine zaten ki o maçlar.
Abi klanı almam lazım benim ya özel harekete.
Hepsi base'de.
Sende klan yok mu şu an?
Yok abi şu an kendi...
Oğlum ne yapacaksın klanı? Bizde iki klan var la bizde.
Ya hayır. Otopark açık orta. Otopark açık orta.
Ne yapacaksın klanı? Klan var da oğlum.
Yenge verdi infoları.
Biri bir can.
Yani öyle, o yüzden şey yapmıyorum abi ya.
Bu low low low.
Lan oğlum demire gitti ya.
Ana çalamadım lan. Çalamadım lan.
Kazandı.
Ah ah.
Ne kız.
Safir'i saldım abi.
Oh öl kanka.
Kendi base ya. Kendi base 2. Kapalı kolon bir de açık kolon.
Oğlum üstten vurdu. Nereye bakıyorsunuz lan?
Sağında.
Üst safir.
Üstü saldım abi ben direkt.
Nerede ya?
Hala üst.
Bu camlar mermi geçirmiyor. Bir can bir can. Bir can bir can.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Açık ortada vermedim sesi. Pek kasamıyorum.
Otoda bende.
Zula'da sesler hep aynı yerden gibi ama.
Bomba kuruldu.
Hadi yeğenim. Bak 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 hareketlere. <laughs>
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Falcon Zula'ya başladığında 12 yaşındaydı. <laughs>
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Ne alaka?
Bir bilgi verdim.
Duygulandı belki ele aldın diye.
Aa,
Yok be ondan demedim.
Aa Safir bıraktım.
Al senin olsun.
Safir.
Ah, lan adam.
Base.
Lan nerede? Yenge beni korkuttun ya.
Bu neye bakıyor? Kanka neye bakıyorsun sen oradan? Durmuş bana izliyor adam. Lan kapalı orta Canas. Tam kapalı orta.
bir bıçak atayım ona o zaman.
Son lan son. Gidiyor da oraya doğru.
Zula kazandı.
Benim kaç senedir ben de seni kullanıyorum ya, hiç değiştirmedim.
Çıkmıyor ya. Samuray çok iyi. Hoşuma gidiyor böyle. Şandiye vuruyor ya.
Hmm.
Adam bombayı açtık. Attı kaçtı ya.
Kendi base.
Of ya. Bir tane açık.
Kendi öyle. Allah.
Kapalı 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 kapalı.
Bu da bir can.
İki kapalı. Orta geliyor biri.
Arkan da gelir ha. Gelmedi.
Bir tane daha vardı ya kapalı.
Açık üst abi. Şey üst. Üst ince.
Kapalı kendiydi. Bu durup bekliyor öyle ya o adam. Bak yine oradadır şimdi. Hayret.
Oo, atıldı.
Allah.
Olur olur.
Oğlum adamı gelmiyor.
Gladio kazandı.
Adam
Ben alttan çıkacağım, üstten çıksın biri.
Ya.
bomboş bir şeydi.
Ne güzel abi, sınırsız altın, sınırsız dağ var değil mi?
Yenge.
<laughs> Katlarda.
Sorma. Hiçbir şey faydası olmadı ki bize.
Yani.
Vermediler de. Doğru düzgün. Cimriler.
Kendime bir şey alabilirsin.
Neredeler?
Lütfen.
Kurayım mı?
Kur kanka.
Hayatımı kurtar. Kur yenge hop.
Rica ederim görevimiz.
Kendi base oto bile ya.
Emre bu canavar niye seni vuruyor oğlum bu oyuna lan?
Zula kazandı.
<laughs>
Abi Mami gizli gizli Zula oynuyor.
Bombayı kur ve patlat.
Oynuyor oğlum zaten dedim ya, geçen bir ara girdim bir baktım oyunda Falcon açık.
Aa sniper aldım.
Yazmış Veli abi sen misin?
Ben girmiyorum ya.
Oğlum o gün yalan mı lan?
Yürü lan.
Ha o gün bak ona bir şey diyemem.
Video çektim şahit.
Smoke'u bulamadım ki.
Açık orta. Oğlum adam onunla beni nasıl vurdu lan ta oradan? Helal lan sana.
Kör oldum.
Bizim üstün altında biri. O.
Falcon Zula'dan hisse satın almış. Çaktırmıyor. Oy, yine var orada. Haydi yeğenim.
Pat.
Haydi yeğenim. Heh. Bir tane daha.
Ha.
Heh.
Gladio kazandı.
Girin de oğlum pastaya. Adam açıktan zınk ettiriyor.
Abi pasta direkt bomba atıyor. Dikkat edin oraya.
Safir rushlıyor.
Allah.
Oo vurdum smoke'tan.
Ne? Lan bizim alt şurada lan adam. Smoke içi. Öldü.
Nerede nerede nerede?
Öldü.
Adam yok.
Bizim base mi?
Zula kazandı.
Bıçak.
Attı da bu aç görmemiş adam.
<laughs>
Buraya bıçağı nasıl fırlatayım abi bıçağı ben adamı.
Tabii ki.
Görmedim ki ben.
Ne lan?
Mami baksana neymiş o.
Oğlum adamlar pasta tutmuyor lan. Nasıl iş bu?
Ah. Üst vardı.
Tutuyorlardı da daha gelmiyor. Ay kendi küçük. Ödüm patladı.
Abi ne çalıyorsun var ya.
Bilal abi kime sıkıyor? <laughs>
Acayip çalıyorsun. Vallahi acayip çalıyorsun.
Şeyini pis çalarım. Dur onu da çalayım dur kanka.
Lan öyle artık. Çalacak vallahi ondan korkuyorum. Dur abi dur.
Bütün map'i dolaştı ama. Aa, tüh çalamadım.
<laughs> Verir miyim?
Senden önce gördü.
Çalarım.
Benim olan benimdir abi.
Falcon'un ping'e bak 4.
Aldırmam.
Aa, olmadı ki şöyle pingimiz ya.
Maşallah. Ama ben de iki tane bilgisayar takılı abi internette.
Bizde de. Niye ki?
Abo.
Gerçi sizde de öyle.
Lan nerede adam?
Olamıyorum.
Abi adam arkadan vuruyormuş beni. Burada adam.
Aşkım adamlar pasta.
Allah açık orta.
Nasıl ya?
Açık orta girdi Celal abi.
Açık açık kendi.
Allah Allah. Üst üst üst.
Gerçi bunlar ses mi kasıyor ama?
Pastada değil mi adam?
He dur.
Üstte.
Evet. Önünde.
Ha orada. Anlamıştır fake verdiğini ya.
Oğlum bunda atlama atlama sesi yok mu lan? Hiçbir şey duyulmuyor. Adam da benle mi gitti?
Nasıl bakayım abi?
Atlama sesi yok mu Zula'da?
Var.
Adam base'de yatıyor abi ya.
Gelmiyor gelmiyor. Aa!
<laughs> Oğlum adam ya.
Allah kahretsin.
Gladio kazandı.
Ödüm patladı.
Abi o neydi?
Saçma sapan bir şey oldu.
Elindeki
Ya Bela abi
Ay, Allah.
adam var abi.
karbon.
Oğlum vurmadı bıçak denedim. Al işte anasını satayım.
Ananı avradını kapalı. O karbon mu yedin?
Oy.
Ben şu an o adam nerede onu düşünüyorum.
Hani var ya bir tane Instagram'da video izlemiştik CS'de.
O CS'de çok oluyor.
Adamlar yan yana birbirini göremiyorlardı açıdan dolayı. Öyle bir şey oldu herhalde.
Aynı onun gibi.
Alamaz abi bu.
İyi ya. Altı altı.
Aynen.
Naylon olsaydı alırdı da laylonla olmaz. Sen.
Hesap benim değil abi.
Naylon don bizim Raşit'in eski niki la.
Hı.
Ha.
He,
Ama naylon dondu.
he. Ha, birini bıçakla birini.
Bak bir tanesi bizim üstte bence. Diğeri de kendi üstü diyecektim.
Aynen.
Tüfeğini ortaya alacaklar. Adam geziyor ha, ruh gibi öbürü de. Allah'ım yarabbim ya.
Kafama tükürdüm salağa ya.
Adam tura çıkmış. Yani bir üstte. Yok lan.
Ne? Aa! Falco. Ayıp ediyorsun ama. Niye yanılıyorsun?
Vallahi ben üstte duydum mu?
Ben de üstü duydum.
Oyun bozuk.
Zula'da alt üst sesi var. Sağ var, sol var.
Bomba kuruldu.
Geri kalan hepsi uydurma. Aynı geliyor ses.
Üf be.
Helal. Elim yandı ki.
Kalp çizmeyi bilmiyorum ya ben.
Kalbe bak ya, kalbe bak.
Kalp çizemiyorum abi.
Kalbini ne anlatmak istedin orada?
Kalp çizemiyorum.
Kalp kalp değil pek.